Çok rüya görüyor musunuz arkadaşlar? Rüyalar bilinçaltımızın bize gönderdiği mesajlar ve sembollerle dolu. Büyülü bir dünya bence ve rüyaları öylesine öylesine görmüyoruz yani. Rüyalarımızı daha iyi okumayı öğrenmeliyiz arkadaşlarım. Hepimiz bir sabah uyandığımızda böyle saçma, mantıksız diyebileceğimiz bazı rüyalar görmüş olabiliriz. Ve rüyalar saçma ve mantıksız değildir arkadaşlarım. Kendine göre bilinç dışının bir mantığı vardır. Şimdi bu mantığı anlamazsanız ve yanlış yorumlarsanız genel rüya tabirlerine böyle bakarız. Bu da çok doğru değildir. Çünkü hani senin hayata verdiğin anlamla benim hayata verdiğim anlam ve ihtiyacım olan şeyler çok farklıdır. Ve belki spiritüel olarak da mesela sana gelecek mesaj da bana gelecek mesaj da farklı olabilir. Ya da eski sevgiliyle kavga etmek ne anlama gelir gibi birçok anlamı da okumayı öğreneceksiniz bu videodan sonra. Yalnız bana şöyle bir 5-6 dakika videonun başında izin verin arkadaşlar. Çünkü rüyaları analiz edebilmenizle ilgili önemli bilgilerden bahsedeceğim. Jung'dan bahsedeceğim. Freud'un analiz tekniklerinden bahsedeceğim. Ve sonra göreceksiniz ki rüyada eski sevgiliyi ne anlama geliyor ya da işten atılmışsın ne anlama geliyor. Bunları serçe parmağınızla bile yorumlayacağınız noktaya geleceksiniz. Bu yüzden arkadaşlarım eski sevgiliyi gördüysen onu özlediğin anlama gelir gibi basit bir cevabı yok bunun. Bunun farklı olası senaryolarını, anlamlarını bir analiz edeceğiz arkadaşlar. Vallahi ben bu videoyu hazırlarken çok heyecanlandım açıkçası. Çünkü rüyalar gerçekten çok önemli bir şey. Kendini seven bir insanın aslında rüyalarıyla da barışık olması lazım. Ama önce rüyaların ne kadar kıymetli olduğunu ve nasıl yorumlamamız gerektiğini biraz anlamaya ihtiyacımız var. Şimdi rüyaların size göre bir anlamı vardır. Çünkü rüyalar aslında arkadaşlar bilinç dışının bakın anlam verme çabasıdır. Yani sen bilinçaltına atmışsındır meseleyi ve bilinçaltın böyle bir puzzle gibi bütün resmi birleştirmeye çalışıyordur. Şimdi sen bilinçli olarak bilinçaltının bu çabasını fark etmezsen mesajı da alamayabilirsin arkadaşım. Mesajı aldığın zaman hayatını da daha iyi bir rotasyona sokabilirsin bak. Şimdi rüya analizi deyince iki önemli isim var aslında. Birincisi Carl Jung, rüyaların kendi zihnimizle ve kolektif bilinç dışıyla. Yani bu nedir bu kolektif bilinç dışı biliyor musunuz? Ortak bir bilinçaltı katmanı var. Herkesin bağlandığı ve kolektif bilinçaltı kavramı tüm insanlığın ortak bilinçaltı kavramı aslında. Bu fikre dayanıyor ve bu katmanda bireysel deneyimlerinizden, yani senin yaşadıklarından farklı olarak herkeste ortak anlama gelebilecek simgeler ve arketipler var. Bazı mitolojik figürleri barındırıyor mesela. Jung'a göre kolektif bilinçaltında olan arketipler arkadaşlar mesela neler biliyor musunuz? Bunlardan bazıları, en önemlileri şunlar. Anne.
arketipi, kahraman figürü işte, gölge figürü gibi, bilge insan figürü gibi bazı tüm kültürlerde benzer biçimde kendini gösteren bazı arketipler var. Şimdi anne arketipi ne? Neden anne arketipi diyorum? Arkadaşlar rüyada hani sen yabancı bir adam ya da en iyi dostunun annen gibi olduğunu görürsen, ya annem oldu Mehmet dersen mesela diyelim ki, bunun bir anlamı var. Saçma değil aslında. Çünkü anne arketipi arkadaşlar rüyada annene benzer figürler, erkek bile olsa farklı biri bile olsa aslında içsel anlamda bir şefkat ihtiyacı ya da beslenme ihtiyacını temsil edebilir. Yani Jung diyor ki bunlar diyor ortaktır diyor. Şimdi kahraman arketipi diye bir şey var. Kahraman arketipi de arkadaşlar rüyalarda tehlikelerle böyle yüzleşen ya da başka bir karakter olarak, yani bir süper kahraman görüyorsan ya da güçlü bir karakter görüyorsan hani başarısız olan birine yardım eden bir karakter olarak, güç veren karakter olarak kendini gösterir. Bu kişinin hayatında devam edebildiği, başarmak için cesaret ve aslında azmi temsil ediyor arkadaşlar. Şimdi bunun farklı versiyonlarını anlatacağım size. Kahraman bireyin potansiyelini gerçekleştirme arzusunu aslında dile getiren bir şey bilinç dışında ve bu arketipin ortaya çıkması da kişinin kendini gerçekleştirme yolculuğuna bir adım daha attığını aslında sembolize ediyor. Şimdi örneğin rüyanda süper kahraman oluyorsan ya da süperman olduğunu görüyorsan bu saçma değildir aslında. Bu şu anlama gelebilir. Zorluklarını sen aşabilirsin. Ama bir mitolojik kahraman sana yardım ediyorsa mesela böyle bir güce ihtiyacın olduğunu sana gösterebilir. Hani illa bir mitolojik kahramanın mitolojik bir kahramanın sana yardım etmesine gerek yok. O güç yerine geçen büyük siyasi bir figür de olabilir. Yani bu da bir kahraman arketipidir. Ve bunlar evrenseldir diyor. Yani çünkü soyut kavramlar aslında. Yani belli bir sembol değil. Sembol sana göre, senin hard diskine göre değişir. Ben mesela Marvel filmlerini çok izliyorumdur işte. Ben de Superman olarak kendimi görebilirim. Sen de işte bir siyasi kahraman belki sana yardım ediyor olabilir rüyanda. Bunlar da çok mesela sorulan şeylerdir. Demek ki burada şunu diyeceksin. Hayatımın ben eğer ki yardım alıyorsan ben kendim kahraman olmalıyım. Neden böyle bir güç arıyorum? Ya da böyle bir gücü bulacağım ekosistemin içinde bulunmalıyım da diyebilirsin. İşte devlet büyüğünü falan görmek, böyle sana destek olurken görmek, bu hissiyatı aslında hissediyorsan böyle destekler alacağın girişimlerde harekete geçmen konusunda bilinçaltın birazcık seni tetikliyor olabilir, tiftikliyor olabilir yani. Mesela geçen bir arkadaşım şöyle bir rüya görmüş arkadaşlar. Bu konuştuklarımız ve bildiklerimizin ışığında hani ben bunu size anlatacağım. Olay saçma değil aslında. Çok sevdiği bir yüzücü var. O yüzücüyü de böyle çok çalışkan bir yüzücü, işte başarılı bir yüzücü. Şimdi aklıma gelmedi ismi. Eski çalıştığı kurumsal firmada onun kendi makamına, kendi yerine aslında masasına geçmiş. Eski çalıştığı yer bir de yani.
Hatta diyor ki kendi kendine, demiş ki rüyasında benim odamı da ona verdiniz, işte neden verdiniz diye rüyasında üzülüyormuş ve üzülerek kalkmış. Ben de şimdi ona o rüyayı analiz ettim aslında. Güçlü bulduğu birinin sizin pozisyonunuzu, yani onun pozisyonunu alması bilinç dışına şu anlamına gelebilir. Bu kahraman arketipine göre baktığımızda kendi gücünü ve yetkinliğini aslında yeniden gözden geçirmeye ve sahip olduğun yeteneklerini fark etmeye davet ediyor olabilir. Ya da mesela başkalarında gördüğün gücü aslında kendi içsel potansiyelinde bulabileceğinle ilgili kendi güvenini güçlendirmenin zamanı geldiğinin bir işaretini sana gösteriyor olabilir bak. Ya da mesela şu da olabilir mesela, bu işte o kişinin aslında yaşadığı hislerle aslında birleşecek. Dedim ki sana hangisi bunlardan daha yakın? İkinci dediğimde şu oldu arkadaşıma. Yani eski ofisinde o yerinin, odanın başka birine bulunması, senin bundan üzüntü duyman aslında bilinçaltında kendine yönelik güveni ya da kendine yönelik bir değerle ilgili içsel bir sorgulama içinde olduğunu da gösterebilir rüyan. Ve sana bunu yenmen gerektiğini gösterebilir. Böyle bir şey var mı dedim mesela. Birincisini seçti, ikincisini değil. Yani kahraman arketipi arkadaşlar size ya bir güç veriyor eğer ki başka birisi ise, ya size bir eksiklik hissediyor. O eksikliği tamamlamalısın. Güçlenmen gerektiğini, potansiyelini gerçekleştirmen gerektiğiyle ilgili mesajlar verebilir. Yoksa işte sana harika bir talih kuşu konacak, sen harika bir destek alacaksın gibi şeyler olmayabilir. Spiritüel rüyalara geleceğim arkadaşlar. Şimdi Jung'un dediği bir arketip daha var. Bunu daha önce duymuş olabilirsiniz. Gölge taraflarımız, gölge ifadesini daha önce duydunuz mu bilmiyorum ama benim videoları izlediyseniz duymuş olabilirsiniz zaten. Gölge tarafımızla yüzleşin ifadesinde şu vardır. Başkalarında devamlı yakındığın şey sende olan bir şeyleri titreştiriyor olabilir. Yani birilerinde devamlı kınadığın, böyle devamlı ama bak buradaki anahtar kelime bu, takıldığın, devamlı eleştirdiğin işte bir şeyler varsa bu başkasında kabul etmekte zorlandığın ve reddettiğin yönler kendi içinde bastırdığın yönlerin, tarafların olabilir. Yoksa o da böyleymiş der geçersin ama devamlı geçemiyorsan, çok takılıyorsan, mesela babalarda bu çok vardır. Babalar çocuklarına bunu çok yaparlar. Mesela çocuğu çok çekingendir. Baba çünkü çocuğunun güçlü olmasını ister. 2-3 çocuk varsa o ikinciye ya da üçüncü hangisini güçsüz görüyorsa ona takılır. O çekingendir belki, birazcık utangaçtır ve ona devamlı böyle çemkirir. Onu devamlı eleştirir. Aslında kendi gölge tarafını titreştiriyordur. Kendi içindeki o noktaya kızıyordur ve onu kontrol ettiği zaman onu iyileştireceğini, kendi içine düzelteceğini sanıyordur. Oysa ki yüzleşmesi gereken şey çocuğu değil, kendi içerisindeki gölge tarafıdır. Bu dediğim şey bile bazı arkadaşlarımın içinde bazı farkındalıklar yakmış olabilir. Hani bununla ilgili çok güzel kitaplar var arkadaşlar. Burada şu çok önemli. Birinde onaylamadığın her şey elbette sizin gölge tarafınız olacak diye de bir şey yok. Hep aynı yere ve aynı türdeki kişilere ve hep aynı tarza takılıyorsan buna dikkat edebilirsin. Mesela birisi çok konuşkan değildir. Adamın çok konuşmadığına mesela çok takılıyorsundur.
Başkası için sorun değildir o ama senin için devamlı bir sorundur ya da çok hızlı değildir mesela. Bu senin içinde kaçtığın ya da bastırdığın bir yön olabilir. Devamlı takılıyorsan. Rüyalarda da işte gölge arketipi arkadaşlar aynı şekilde çalışır. Tehditkar ya da böyle ürkütücü karakterler olarak bilinir. Mesela rüyada korktuğunuz veya sevmediğiniz figürler bastırdığınız yönlerinizi ya da kabul etmediğiniz yanlarınızı sembolize edebilir. Mesela Star Wars filminde Luke Skywalker işte Darth Vader'la bir mağarada onun silüetiyle aslında yüzleşiyordu. Korkularıyla yüzleşiyordu. İçindeki Darth Vader korkusu onu güçsüzleştiriyordu ve o mağarada onunla yüzleşiyordu. Eğitimlerinde bu vardı. İşte bu yüzden hani gölge tarafınızda yüzleşmek, kabul etmek ve barışmak, onu şifalandırmak sizi güçlendirir. Gölge rüyalarınız da işte bununla ilgili mesajlar veriyor size arkadaşlar. Yani bilinçaltımız çok akıllı arkadaşlar. Yani gerçekten her an her saniye seni daha iyi yapmak için çalışan bir sadık bir hizmetçi. Çünkü onunla yüzleştiğinde daha iyi bir sen olacaksın ve sana onu gösteriyor. Şimdi belki çok geçmişte sana hiç de iyi gelmeyen çocukluk zamanında işte birisini görüyorsun, teyzeni görüyorsun ya da işte bakıcını görüyorsun, onu görüyorsun, bunu görüyorsun. Hoşuna da gitmiyor. Ama onun karşısında güçlü bir sen olmalısın anılarında bile aslında. Bazen işte gölge tarafın sana bunu göstermeye çalışıyor. Ya da onun enerjisini aldığın hayatta birilerine karşı güçlü olmalısın. Rüyaların sana bununla onun mesajını gönderiyor. Nasıl gönderecek tabii ki? Senin anılarını kullanacak, senin travmanı kullanacak. Tabii ki senin simgelerini kullanacak. Yani senin o gördüğün, o belki rüyandaki o kişi, ne bileyim işte aile üyelerinden birisi. Bana göre anlamsız ama sana göre anlamı var. Onda nasıl bir enerji alıyordun küçüklüğünde? Nasıl bir duygu alıyordun? İşte şimdi hayatındaki devam eden durumlarda aynı enerjiyi aldığın kişilere karşı güçlü olman gerektiğini, bu gölge tarafla yüzleşmen gerektiğini gösteriyor olabilir. Yani işte bilinç dışınız arkadaşlarım yüzleştirmek ister, bastırmak istediğimiz tarafımızla yine de bizim yararımıza çalışır, bizim daha çok güçlü olmamızı ister. Bu yüzden işte bu kötü hissettiren ya da karanlık tarafta böyle gölge tarafınla ilgili rüyalar gördüğünde bunları iyi okumalısınız. Yani kendinizi iyi tanımak rüyalarını da aslında iyi okumakla başlar. Bence bir rüya günlüğü tutun ve rüyalarınızı yazın arkadaşlar. Bilinçaltın seni daha güçlü yapmak istiyor ve o rüyaları göstermesinin sana göre senin hayatında çok önemli bir anlamı var. Bir keresinde ben de böyle bir gölge rüya görmüştüm. Onu sizinle paylaşayım ben de. Yıllar evvel seminerler ve konferanslar çok veriyordum arkadaşlar. İlk 20'li yaşlarda konferansa çıkmadan önce böyle bir rüya görmüştüm. O seminere çıktığım, böyle rezil olduğumu, bildiklerimi unuttuğumu, o seminerden önce böyle rüyalar görmüştüm. Ama bu böyle olacağı anlamına gelmez işte. Yani böyle olacak da bu rüyayı gördüğün gibi bir şey değil bak. Doğru okumalısın. Bilinçaltının aslında gölge tarafında o korktuğum senaryoyu gösteriyordu bana. Bununla yüzleştiriyordu. Korkunla yüzleş, kendine güven diyor bilinç dışın. Yani tersi çıkacak diye yorumlamayın. Orada ciddi bir gölge tarafında yüzleşme rüyası var. Bakın daha derin bir şey söyleyeceğim ileride.
Ama şimdi söylemeyeyim. Yani arkadaşlar Jung'un böyle rüya analizleri biraz daha spiritüeldir. Ben en facia bu alanda rüyayı 15 yaşımda görmüştüm. Bakın 15 yaşımda ve şu an hatırladığımda halen tüylerim diken diken olur ve şaşırırım. Belki hafızam bozmuştur, o yaşadığım günü abartmıştır diye anneme tekrar bazen sorarım mesela. Gerçekten ben bu rüyayı gördüm mü anne diye. Annem de evet aynen böyle görmüştüm der. Arkadaşlar ne görmüştüm biliyor musunuz? Biz o zamanlar işte ben 15 yaşındaydım. Gölbaşı'nda oturuyorduk işte tek tesislerinde falan. Babam da tam böyle tesislerin önünde arabayla gelirken gecenin bir yarısı kamyonun altına girdiğini görmüştüm ve orada ölüyordu yani o rüyada. Ve bir hafta sonra ondan sonra ve o anda da zaten gittim, hani annem ve 15 yaşında bir çocuğum yani annem ve babamın hani yanına gittim ağlayarak falan rüyayı gördüğüm an. Bir hafta sonra babam aynı şekilde aynı yerde aynı kazayı yaptı. Bu gerçekten yaşadığım en ilginç, trajik bir durumdur. O yüzden ben rüyalarda o dönemde çok korkmaya başladım gördüğüm rüyalarda. Ama ondan sonra her gördüğüm rüya, her böyle gördüğüm kayıp rüyası çıkacak anlamına gelmiyor tabii. Ama burada spiritüel de ilginç bir şey olmuştu yani. Yani bu beni her zaman şaşırtır mesela. İlginç yani rüyaların böyle spiritüel tarafları da olabilir bazen arkadaşlar. Bunu hani kanıtlayamam size. Nasıl böyle bir rüyama geldi diye. Ondan sonra çok kayıp da gördüm. Olmayanlar da oldu. Şimdi burada yalan da söylemeyeyim size oldu falan diye böyle kendimde böyle bir mucize hava da hissettirmeyeyim. Şimdi bakın Freud'a gelmek istiyorum. Freud'un yaklaşımına göre de arkadaşlar rüyalar ne biliyor musunuz? Bastırılmış isteklerimizin bir sonucu. Ona göre rüyanın iki ana içeriği olduğunu hep söyler. Ona göre şöyledir. Bir görünen içeriği, bir de gizli anlamı. Aynen verdiği buzdağı örneğindeki gibi. Görünen içerik rüyada deneyimlediğimiz olaylar ve yaşadığın aslında imgelerken, görüntülerken aslında, görüntüler iken gizli anlam ise o sembollerin aslında ardında yatan bilinç dışı arzular ve dürtülerdir. Robert A. Johnson diye birisi daha var mesela. Freud'a çok yakın bir şey söylüyor o da. Rüyalarımız karşımıza çıkan figürler aslında kendi içsel dünyamızın bir yansımasıdır yönünde. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Peki karakter ve ahlak olarak benim karakterime uygun olmayan ya da benim yapıma, benim kişiliğime uygun olmayan rüyalar benim içimin de bir yansıması olabilir mi? Şimdi bu önemli bir şey. Bir dönem gençken mesela bir reklam ajansında çalışmıştım. Bir iş arkadaşımız vardı ve bir gün işte sabah gelmiş, kötü bir rüya görmüş. Dedi ki işte ya çok kötü bir rüya gördüm diye bize böyle yakarışta bulunmuştu. İşte oradaki arkadaşlar da ne gördün falan abi demişti. Ya rüyamda ben eşcinsel olmuştum dedi çocuk. Ve herkes güldü çocuğa, böyle dalga falan geçti. Ben tabii o dönemde de böyle kişisel gelişim, spiritüel tam 20'li yaşlarda o dönemde de çok fazla ilgileniyordum. Ve dedim ki ona hani Çok etkilendiğini görünce böyle çok siniri bozulmuş falan böyle anlatıyor. Dedim ki peki dedim hani hoşuna gitti mi dedim o rüya dedim. Hani nasıldı dedim, sana nasıl hissettirdi? Ya dedi çok kötüydü dedi Erdem dedi, inanılmaz kötüydü dedi. Ve dedi ben dedi hani yani gözlerinde endişe ve korku da vardı. Dedim ki korkacak bir şey yok dedim. Rüyan seni böyle eşcinsel fobisi taşıma diye aslında uyarmış dedim. Korkularına barış dedim. Senin tercihin olsaydı bu rüya dedim seni rahatsız etmezdi. O arkadaşım çok rahatladı bunu söyledikten sonra. Çünkü eğer bu rüya ki bir rahatsızlık hissi uyandırıyorsa arkadaşlar, bu rüya daha çok bir korku ve endişeyi temsil ediyor olabilir. Bu yüzden işte Freud'un dediği gibi ya da Robert Johnson'ın daha yeni kuşak rüya analizcilerinin dediği gibi yani içinde bastırdığın bir şey değildir her zaman öyle. O yüzden hani bu gizli anlamı doğru yorumlayın diye ben bu örneği anlattım. Arzunuzu değil, korkunuzu da bastırıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Biraz önceki örnekte söylediğim gibi hani bu anlamda rüyalar genellikle mantık dışı, absürt ve bazen de bizim karakterimizle tamamen çelişen unsurlar da olsa bile bunlar aslında bir anlamı vardır arkadaşlar. Bu rüyaların anlamsız olduğu anlamına gelmez. Kendinize göre sizinle hiç alakası olmayan gördüğünüz ögeler bile aslında bilinçaltımızın sembolik diliyle iletişim kurduğunu gösteriyor. Bu yüzden işte nasıl bilinçaltı iletişim kursun seninle, duygusunu ve düşüncesini de içsel deneyimlerini aslında sembollerle ifade etmeye çalışıyor sana. Bu yüzden işte arkadaşıma da o gün demiştim ki hani ne hissettin dedim. Hani sana hissettirdiği neydi dedim o rüyanı. Bu yüzden rüyalarınızda hani neyi bastırdığınızı, neyi aslında düşündüğünü bulmak istiyorsanız hissettirdiklerinize odaklanmak çok önemli rüyanın. Ne hissettirdi? Yani örneğin bir gün bir rüyada garip, uygunsuz bir durum ya da karakter görüyorsanız bu rüyanın size ne hissettirdiğini ve o hislerle hangi durumlara ve ilişkilerin bağlantılı olabileceğine odaklanmak daha anlamlı. Burada önemli olan nokta sana uymasa bile senin için ne anlatmaya çalıştığı önemlidir. Bastırdığın şey senin korkun da olabilir. Hani Freud'un dediği gibi sadece arzun değil, korkuların da olabilir. Kendi iç dünyanızı daha iyi anlamanız için aslında bu şekilde rüyalarınızı daha geniş bir perspektiften yorumlayabilirsiniz. Bilgilerin ışığında eski sevgiliyi rüyada görmenin ne anlama geldiğini yorumlayacağız arkadaşlar. Çünkü ben bunu size öylesine söylesem eksik kalacak. O yüzden detaylarıyla birazcık anlatıyorum ki İkinci madde şu çok önemli. Ne hissettirdiği birincisiydi. İkincisi de bağlamı çok önemlidir. Rüyanın bağlamı. Yani rüyada gerçekleşen olayların sırası, önemi çok önemli. Mesela eski sevgilinizi rüyada gördüğünüzde mesela hangi durumun içinde olduğunuzu, neler yaşadığınızı, nerede olduğunuzu, hangi unsurların olduğunu, rüyanın anlamını derinlemesine analiz etmenize yardımcı olur. Örneğin eski sevgilinde tatilde mi, güzel bir ortamda mı ya da gittiğiniz çok güzel bir yerde mi tekrar o rüyayı gördün? Hoşuna giden o unutamadığın yerde mi onu gördün mesela? Huzurlu bir ortamda mı gördün?
Konuşuyor muydun onunla yoksa bir tartışma içinde miydin? Bu bağlamı düşündüğünüzde rüyanın o duygusal sana hissettirdiği hissiyle değerlendirdiğini, şu anki mesela partnerinle yaşadığın bir sorunu, onunla da yaşadığının bir rüyasını gördüysen bu muhtemelen sana böyle bir mesaj veriyordur. Aynı sorunu ve aynı partnerinle gene aynı benzer sorunu sen aynı şekilde tekrar yaşamıştın, bak onu da hatırlatıyor olabilir. Diyelim ki çok huzurlu bir ortamda gördün, çok güzel gördün ve hayatında kimse yok. Onu gördün rüyada ve çok güzel bir hisle uyandın. İşte o zaman bilinç dışında aslında onu özlediğinin aslında sana sinyalini veriyor olabilir. Ama o çoktan farklı bir yerdedir ya da o çoktan işte senden zaten fiziksel, ruhsal, duygusal olarak kopmuştur. O tarafını şifalandırmalısın. Bak hani bu özlem duygusu eğer devam ederse sana zarar verecek. Yani özleyenli nasıl onu özletirsin videosu aramak değildir. Özlem duygunu o sırada nasıl yöneteceğini, nasıl onu aslında kendine yönelik şefkate dönüştüreceğini öğrenmen gerekir. Rüyalarınızı ne görürseniz görün, hissettiğiniz şey üzerinden ve bağlamıyla ne gördün, sana işte hediye mi verdi, nasıl bir ambiyans vardı ortamda. Hani bu iki maddeyle değerlendirirseniz bu rüya analizi için iyi bir temel oluşturur. Bir üçüncü madde de mesela şu olabilir. Rüyada gördüğünüz semboller ve imgelerdir. Mesela eski sevgilinizle ilgili rüyanızda öne çıkan semboller nelerdi gördüğünüzde? Bu semboller diyelim ki sizin için mesela aldığı bir hediyeyi, bir kolyeyi gördün mesela. Senin için ne anlama geliyordur? Bu tür unsurları incelemek rüyanın derinliklerine ve size vermek istediği mesajı anlamanızı sağlar. Sen işte belki de onun için sürekli fedakarlıklar yapmıştın. Hediyeyi sen mi veriyordun yoksa sen mi alıyordun? Bu senin aslında o ilişkideki dinamiğine ilgili bir mesaj veriyordur ve şu anda da aynı şeyi yapıyorsan. Bu yüzden rüyalarınızın çok çok önemli anlamı vardır ve bu anlam size özeldir arkadaşlar. Bu arketipleri düşünerek bu Freud'un dediklerine ilave söylediğim maddeleri, işte ne hissetmiştin? Gölge tarafında olsa ne hissettin? İşte gölge tarafında mı rüya geldi? O zaman bu tarafında barışmayı, o tarafını şifalandırmalısın belki de. Hayatta daha güçlü bir ben oluşturmak istiyorsan. Ve hani bu unsurların bağlamı neydi? O rüyanın içinde hangi dinamikler vardı? Bu gibi şeyleri düşünerek ve rüyalarınızı not ederek bu yorumlamayı kendiniz de daha iyi yapabilirsiniz. Dediğim gibi eski sevgiliyi rüyada görmek her zaman özlediğiniz anlama gelmez. Bazen içinizde çözmeniz, belki de geçmişin unutamadığınız şu anki ilişkinize yansıyan izlerini, o duyguları temizlemeniz, barışmanız anlamına da gelebilir ki daha sağlıklı, daha güzel ilişkileriniz olsun. Umarım bu video hem rüyaları okuma konusunda hem de rüyada eski sevgiliyi gördüğünüz zaman nasıl bu rüyayı yorumlamanız gerektiği konusunda size bir başlangıç olmuş olabilir. Bir sonraki videoda görüşürüz.